Merhabalar. Evet, kıymetli gençler. Şanlıurfa Türkiye'nin en genç nüfusuna sahip olan ili. Şanlıurfa'da öncelikle yaş ortalaması yirmi Urfa'nın, biliyor musunuz? Türkiye ortalaması otuz mesela, Avrupa ortalaması altmış. Üniversiteyi kazandıktan sonra değil, üniversite öncesi onları üniversiteye hazırlamak için bunları yapıyoruz. Ve bu kartta ne olduğunu hemen bizim yanımızdaki müdürümüz size İbrahim Bey söyleyecek.
Şimdi bu kartın arkasında kazınması gereken bir kısım var. Herkese birer tane vereceğiz. Bunu Apple Store'dan, Google Play'den uygulamayı Karaköprü Belediyesi Eğitim adı altında arayıp indiriyorsunuz uygulamayı. İçerisinde üç yüz elli bin soru var. Bir o kadar çözümleriyle anlatımı var. Ayrıyeten içinde e, düellolar var. Birbirimizle yarışma imkanı olacak. Gruplar oluşturabiliyorsunuz. Ve içerisinde soru çözdükçe puan kazanıyorsunuz. O puanlarla da başkanımızın sizlere hediyeleri olacak. Bunu bir yıl boyunca üniversiteye kadar, sizi üniversiteye gönderene kadar uygulayabiliriz, kullanabiliriz.
Özellikle bizim size ihtiyacımız var. Geleceğimizi öncelikle en iyi şekilde inşa etme adına bizim sizi geleceğe hazırlamamız gerekiyor. Bundan dolayı böyle bir kampanya başlattık ve bunu da hemen bizim okuma salonlarından faydalanan siz değerli, kıymetli gençler için yaptık. Hayırlı olsun diyorum. Şu arkadaşlarımıza biz verelim. Şu kardeşim size de ver. Termosları da ver. Şu arkadaşımıza da ver. Bak bu da sizin termoslarınız. Her, her arkadaşa birer tane. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin, gönlünüze göre versin. Hedefiniz neyse oraya ulaştırmayı nasip etsin. Tamam. Peki, hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Ailenize selam söyleyin.